Bugün buraya 14 yaşında bakkala ekmek almaya giderken polis gaz fişeğiyle başından vurulan Berkin Elvan için toplandık. Bugün sabah saat 7'de Berkin'in vücudu daha fazla dayanmadı ve aramızdan ayrıldı. Berkin Elvan'ı bir yıl komada büyüttünüz. 15 yaşına komada soktunuz. 55 kilodan 16 kiloya Berkin Elvan'ı siz indirdiniz. AKP iktidarı bugün tüm insanlara ciddi bir baskı ve zor aygıtlarıyla yükleniyor. Bugün sokağa çıkan, sesini çıkaran herkese AKP'nin polisleri karşımıza dikiliyor. Geçen gün Ali İsmail Korkmaz'ın katili Eskişehir'e gelmişti. Polis inanılmaz bir işkence uygulamıştı gözaltındaki bizlere. Berkin Elvan'ı da gezi eylemleri sırasında sadece ve sadece ekmek almaya gitmişti. Bizim çocuklarımız ekmek almaya giderken ölür. Sizin çocuklarınız ise milyonlarca doları kasalarına doldururlar. Onları sıfırlatmaya çalışırsınız. Sonra da o bakanlarınızı, o hırsızları utanmadan bu halkın önüne çıkarırsınız. Elinizde Berkin Elvan'ın kanı var. Elinizde 14 yaşında bir çocuğun kanı var. Bunun utancıyla yaşayacaksınız. Biz ise bunun gururuyla yaşayacağız. Bizim başımız hiçbir zaman önümüze eğilmeyecek. Çünkü bizim tarihimizde her zaman onurlu çocuklarımız var, onurlu gençlerimiz var. Bu halkın yiğit evlatları var. Bu memleketin yolsuzluk yapmayan, hırsızlık yapmayan yiğit evlatları var. Onların çocukları hırsızlık yapar. Biz sadece gaz ve jop yeriz. Biz onurlu bir gelecek için uğraşırken onların çocukları hırsızlık için uğraşırlar. Onların bakanları, bu ülkenin başbakanı sadece ve sadece hırsızlık için uğraşır. Bu milletin cebinden daha fazla nasıl alırım diye uğraşır. Berkin Elvan ekmek almaya gitmişti. Ekmeğinde sizin kanınız var. Sizin ellerinizdeki kan var. Berkin Elvan'ı AKP iktidarı öldürdü. Berkin Elvan'ı Tayyip Erdoğan öldürdü. Berkin Elvan'ı Tayyip Erdoğan'ın polisleri öldürdü. Bu ülkenin, bu halkın polisleri değil, AKP iktidarının polisi öldürdü.
Berkin Elvan'ın, Ali İsmail'in, Ethem'in, Medeni'nin, Abdücan'ın hesabını sormak için biz bu sokaklardan ayrılmayacağız. Elvan! Burada! Berkin Elvan! Burada! Ali İsmail Korkmaz! Burada! Ali İsmail Korkmaz! Burada! Mehmet Ayvalıtaş! Burada! Mehmet Ayvalıtaş! Burada! Medeni Yıldırım! Burada! Medeni Yıldırım! Burada! Abdullah Caner! Burada! Abdullah Caner! Burada! Mehmet Ayvalıtaş! Burada! Mehmet Ayvalıtaş! Burada! Ethem Sarısülük! Burada! Ethem Sarısülük! Burada! Devrim şehitleri ölümsüzdür!
Devrim şehitleri ölümsüzdür!